Muhalefet partilerine oy veren seçmenlerde seçmen sadakati gittikçe düşüyor. 1 Kasım'dan bu yana da düşüyor. Yani belki bugün konumuz değil vesaire değil ama örneğin işte Türkiye bir süredir şeyi konuşuyor. MHP'deki bir genel başkan değişimini konuşuyor. MHP'de bir genel başkan değişimi, evet, MHP'de bir genel başkan değişimi yaşansa sanki MHP'de bir lider değiştiğinde AK Parti böyle ortadan ikiye bölünecekmiş gibi, üçte biri bir yere gidecekmiş gibi bir hava esiyor.
Aslında birbirinden ayırmamız da mümkün değil.
İddialı bir söz söyleyeceğim araştırmalara dayanarak. Yani ben MHP'de bir lider değişimi yaşanacağı kanaatinde de değilim. Yaşanır anlamında söylemiyorum ama olursa böyle bir gelişme, yeni MHP lideri ve ekibine destek AK Parti tabanından daha çok CHP'den olacaktır. Neden? Çünkü bu seçmen sadakati dediğimiz, bugün seçim olsa oy veririm dediğiniz partiye ne kadar gönülden oy veriyorsunuz diye sorduğumuzda CHP tabanında gönülden oy vermiyorum diyenlerin artarak devam ettiğini görüyoruz.